Sorun benim kuklu olmam, göbekli olmam. Aa! Ne oldu? <laughs> Şaka yaptım. Sorun da bu. Canımın acıması. <laughs> çizgi film gibiyim. Böyle şeyler. Ben bir sorun olduğunu düşünmüyorum İhsan. Bence sen harika bir çocuksun. Ayrıca avantajların bile var bir kuklu olarak. Pinokyo. Efendim? Bana Pinokyo diyebilirsiniz. Nasıl? Bildiğimiz Pinokyo. Hı hı. E ama o tahtadan. Sen böyle bezden, kumaştan. He? <laughs> Kolum sökülürse... ...yeniden diker misiniz? Deminki gibi. Dikerim. Tabii ki dikerim. Peki... ...kulaklarım eskirse... ...yerine yenisini de yapar mısınız? <laughs> ama beni hüzünlendiriyorsun Pinokyo. Kukla olmak çok üzünlü bir şeydir. Hayat çok zor hepimiz için. Evet. Hayat çok zor yapmam gereken bir sürü ödevim var. Of! Neden ben? Neden? Neden? Ders okulda öğrenilir. Evde değil ki. Haksız mıyım Mahmut Bey? Sana gazoz ısmarlasam içer misin Pinokyo? Evet! Hem de doymam acısına. Ama şekersiz lütfen. İşte burada. Seni şanslı çocuk seni. Of. Kapağını da açayım. Bayılırım gazoza. Of. Oh. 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 Yanmışsın İhsan. <laughs> Affedersiniz. <gülüyor> evet. Bazı avantajlarım var gerçekten. Tamam. Şimdi Siz... işimize başlayabiliriz. İşte... Neren dikilecek Pinokyo? Ağzından başlayabilirim istersen ha? <laughs> Hiç komik değil. Annem. Bu sabah bana sen sorumsuz bir çocuksun dedi. Aa. Kızdı. Neden hep kızıyor bana? Annen sana durup dururken mi sorumsuzsun dedi. Hayır. Odam dağınıkmış. Ee, bak işte gördün mü? Büyükler hep büyüklerden yana. Ama ben odamı öyle seviyorum. Yatak dağınık. Hmm. Çoraplar ortada. Hmm. Zaten iki tane gömleğim var. Biri lambanın üstünde. Diğeri... Aa! Bana yeni bir gömlek dikmelisiniz. Hem de kareli. <laughs> Zaten çok kitabım yok. Tom Sawyer. Pinokyo. Onlar da masanın üstünde. Küçük Prens de çok yalnız. Ben bir sorumsuzluk göremiyorum yani. E yani oradan bakınca öyle görünüyor, hmm. haklısın. Hmm. Merhaba Mahmut Bey. Ah, merhaba Sarp Bey. Oo! Merhaba, merhaba İhsan. Ah. Ee, Pinokyo. Orku. Aa, İhsan'a ne oldu? Peki Pinokyo'ya? E böyle istiyorum. <laughs> İyi peki. Anlaşabileceğimizi biliyordum. <gülüyor> Anlaşmak <gülüyor> harika bir şey değil mi? Evet. Ama ben evli hiç anlaşamıyorum Sarp Bey. Uh -uh. Ha, <laughs> ben öyle olduğunu düşünmüyorum. <laughs> e Pinokyo, sen bazı şeyleri annene inat yaptığını düşünmüyor musun acaba? Hayır. Ha? Uh -uh. Belki bize Sarp Bey bu konuda yardımcı olabilir. <gülüyor> <gülüyor> Elbette. Ama uzun olmamak şartıyla çünkü provayı gitmem lazım. Ah harika. E, zaten konumuz <laughs> biraz bununla ilgili. Tiyatro mu yani? Oha. Ben bayılırım tiyatroya Sarp Bey. Çok da iyi taklit yaptığını söylerler. Aa, a, ne evet? taklidi yapıyorsun? At taklidi yaparım. Aa, yapsana abi. Nasıl ama? <laughs> çok güzel, çok güzel. İnek taklidi de yaparım. Yap bakalım bunu. Hmm. Çok güzel. <laughs> e, ağaç taklidi de yaparım. Ya, asıl onu merak ediyorum. Nasıl yapıyorsun? Göster bakalım bize. Hmm. <laughs> Duygu geçti mi Sarp Bey? <laughs> geçti, geçti. Bravo. Geçti, geçti. Ben de hissettim, ben de hissettim. <laughs> Sarp çok Bey, tiyatro çok güzel konu. Ee, hı hı. Ama konumuz tam olarak o değil. Bu hı. sorumluluk şeyi hı hı. söylemek ister misin Pinokyo? Ah, tamam tamam. Annem bu sabah bana sorumsuzsun dedi. Niçin dedi bunu? Olan dağınık diye. Bana kalırsa sorumluluğum diğer insanlara karşıdır. Bir de doğaya ve elbette bir de işimize. Hı hı. Şimdi işimiz de insanlarla ilgili olduğu için buna dikkat etmeliyiz bence. Mantıklı bir büyük insan. Annem olan dağınık diye bana sorumsuzsun dedi kızdı. Ee, Odan bir insan değil. İşim de değil. Buna göre ben sorumsuz birisi değilim. Mahmut Bey büyük olarak büyüklerden ya oldu. Hayatta öğreneceğimiz çok şey var bence. Bence sınırlı. Niye öyle söylüyorsun? Çünkü küçükler büyüyor. Büyükler yaşlanıyor. Yaşlılar da çocuklaşıyor. Anlayamıyorum. Gerçi daha dün ne yedim diye çok düşünüyorum. Dur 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 <laughs> bir saniye. Ben senin bu söylediklerinden hiçbir şey anlamadım İhsan. Ben de orkum. Tom. Tom mu? Tom Sawyer olmak isterdim. Onun hayatı çok güzel. Onun bir hikaye olduğunu biliyorsun ama değil mi? Olsun. Siz de hak olur musunuz Sarp Bey? Belki define oramaya gideriz. Lütfen, lütfen, lütfen. Ne olur lütfen. <laughs> tamam, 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 tamam. Neden olmasın? Oley! Elbette ama şimdi benim provaya gitmem lazım hmm. ve işim akşam 10 gibi biter. Hmm. Şimdi saat kaç? Hmm. Daha 12 saat var. Şöyle yapalım. Ne zaman gideriz? Hmm? Şimdi bir saniye. şöyle yapmamız lazım. Hmm. Önce annenden ve babandan izin almamız lazım. Hmm. <laughs> Sonra yanımıza almamız gereken şeyler var. Kazma, <laughs> kürek, fener, maske, <laughs> yiyecek, içecek... Eşeğimsiye <laughs> yi almamız lazım yağmurdan korunmak için. <laughs> e Çizme almamız lazım çamura bulanmamak için. pusula almamız lazım yönümüzü şaşırmamak için. Ooo! Amma çok iş! Ne oldu Tom? Vaz mı geçeceksin yoksa? Orkun ben. <laughs> <laughs> Odamı toplamam lazım. Yapmam gereken çok iş var. Görüşürüz Sarp Bey. Anıt Bey görüşürüz. Görüşürüz. Hop. Köşedeki motosiklet sizin mi Sarp Bey? Evet. Hmm, kaskınızı göremiyorum. Çok sorumsuzca bir davranış. Heh. Aa ah, Sarp Bey. Yok mu gerçekten kask? Unuttunuz mu yoksa? <laughs> İsmimi unuturum, kaskımı unutmam. Ha. Asla. İhsan göremedim. Motorun diğer tarafına bağlı. Yani siz dikiş dikeceğiniz zaman iğnenizi unutabilir misiniz? Mümkün mü canım öyle bir şey? Aynı şey. E sizin ne vardı Sarp Bey? Şunun paçasının yapılması lazım da. Hı hı. Tamam. Aynısı mı olacak? Lütfen. Tamamdır. Yalnız e? çok fazla zamanım yok. Prova gitmem lazım. İnsanları bekletemem orada. Hı hı. O zaman yarın alın Sarp Bey. Çünkü elimde iş hı. var. Söz verdim Tamamdır. Yarın kaç diyelim? İki diyelim. Tamam. Hı hı görüşmek üzere kolay gelsin size de mi? kolay gelsin hoşça kalın hoşça kalın abi halbu mu baş başa. top ne